Merhabalar sevgili takipçilerim. Cümleten selamun aleyküm. Ayşegülün Hayatı YouTube kanalıma hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Bizleri soracak olursanız çok şükür iyiyiz. Ee, bugün benim yine gözüm kavam şiş arkadaşlar, ne dokandıysa dokunmuş görüyorsunuz. Şu an saat on buçuğa doğru geliyor. Evleri bir toparladık. Gülağaç'a gidiyor arkadaşlar. Ee, Gülağaç'ta biraz işlerim var. İzmir'e kargo yollayacağım. Ee, bir de benim kargom var. Geçenlerde bir şeyler sipariş verdiydim diyordum ya. Geldiyse onları alacağım arkadaşlar. Bir de dedim pazarı gezelim dedim. Şöyle Volkan, ben, Medine gidelim bir gezelim. Pazara gidince inşallah görüşürüz. Bugün rüyamda var ya öyle bu taraflarda geziyordum vallahi. Şu eski evlerde. Vallahi şu eski evlerin oralarda dolanıyorum. Demek ki bak buraları göresim varmış.
Buyursunlar, hoş gelmişsiniz.
Buyurduk bakalım.
Ne yapıyorsunuz Ayşecik?
İyi ki seni sormalı.
Vallahi ben aynı duruyorum, hiç değişmiyor.
<laughs> Sabit mi?
<laughs> Sabit.
Vallahi bizde e, işlerimiz vardı da biraz.
İyi, sen de hoş geldin.
Bu da benim eşim oluyor.
Evet, ha, gördüm canım seni de. İyi, ne yapıyorsun Ayşe, iyisin?
Şu kargo işini halledeceğim ben.
Ha kız yemin diyorum ben sana. Medine maşallah küçüldü, büyüdü, gittikçe büyüdü. Seni niye geçti, babasını da geçiyor.
Ne ya kemikli iri.
Maşallah maşallah, daha küçük yaşı daha büyür Medine.
on sekiz yaşına girecek teyzesi.
Değil mi maşallah.
Aynen.
Benim torunum.
Senin torun da mı aynı?
Benim torun da aynı bunun yaşında. on yedi yaşında.
Şu yazmalar ne kadar?
Onlar yetmiş lira. Ha.
Ay şu güzelmiş Metiş bak hele. Aç hele. <clears throat> Güzel değil mi? Güzel iyi.
Çok güzel. Medine yine de nasıl güzel oluyor. Anan asıl seni örtür.
Zaten öyle oluyor. Ben alıyorum o örtünüyor.
Tabii.
Şu ikisi aynı mı? Aynı değil iyi.
Ayrı ayrı onların desenleri.
Bir de şunu aç hele.
Hı hı.
Şu anne şu sevmedin mi?
Ne bileyim o bir değişiğime geldi.
Bak şöyle.
Hangisi güzel Medine? Şu mu şu mu?
Şu.
Bu güzel iyi. Bu elbisemin üzerine de iyi olur kapalı.
Aldım çantama koydum. Parasını verdim.
Ha şunu koy poşete.
Ben geldik mi böyle.
Şurada da marul neyi satılıyor bak. Geçenki marul satan kadın mı?
Aha, çok iyi marulu.
Evde olmasaydı alırdım, evde var.
Ne güzel marullar var.
Öptüm arkadaşlar hepinizi. Ayşe'mi takip edin.
Hadi görüşürüz.
<laughs> Hadi görüşürüz.
Masamın ayakları bir tanesi kırıldıydı zaten.
Ondan mı takacak geri?
He, onlar soksun bundan taksın.
Şimdi bak bu da bilir. Bu usta adam bu da bilir bak.
Şarjlayıp basacaksın yine bir şey yok bir de.
Bu, öbür ayaklar bundan mı senin ayağın?
Yok şöyle makas gibi aynı.
Makaslı.
He.
O iptal olacak, bu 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 bu, bu olacak.
Tamam, o yapalım.
O üç ondan biri bundan olsa topal olur.
He.
Uymaz o zaman, doğru mu?
<laughs> Tamam ben Volkan'dan göndereyim. Fatih abi oldu mu?
Efendim.
Volkan'dan göndereyim dükkana.
Gönder.
Tamam.
Onu sokarız atarız bunu sokarız.
Tamam hadi hayırlı işler.
Bunları bir şeye koyayım dedim otura.
dört yüz elli olur.
Abi şunu tutsana be. O, o bir tane ya. Numuneli böyle. Var abla var. Kurcum çok. Abla. Getireyim abla.
He.
Yani renk değişebilir.
Çift kişilik mi bu? Tek, tek kişilik.
Tek, tek kişilik abla. Tek kişilik. Tek kişilik.
Hmm. Fiyatı ne kadar bunların?
Abla onu birebir bak, bir bakayım.
dört yüz T L'ymiş.
Dur getireyim.
Niye ucuz ki Medine? Ne ya tabii ucuz. Arkadaşlar şu var ya şeymiş yüz T L'ymiş.
Doğru mu? yüz daha vereceğim baba.
Ya kim aldı?
on lira.
Kim aldı?
Ne?
Yani.
He iki aldım.
Efendim abi.
Tamam bir alalım neyse Volkan bir alalım.
İki alacaksan.
Bir onu bir saralım.
Tamam.
Abi tamam bir tane aldım.
Tamam. Başka?
Tamam başka yok.
Pahalı diyorlar vallahi.
Yo ucuzuma geldi de.
Allah Allah.
Ben Aksaray'da Vallahi Aksaray'da sordum da iki yüz mü dediydi yüz elli mi?
Sen söylüyorum vallahi.
Ya o şiş canım.
Bilmiyorum. Kilo olaraktan. Bir yüz liralık alalım o zaman.
yüz liralık mı?
Ne?
yüz liralık alalım. yüz lira değil ha. Muzun kilosu ne kadar hocam?
yetmiş beş.
Nasıl güzel.
Hmm, rengarenk. Ama şey vurmuş bunları.
Ne?
Soğuk kararmış gibi aynı.
Şunlar bak.
Çiçekleri çok güzel bak. Çiçekleri de büyük. Alın. Kendinizi sevindirin. Bizi de sevindirin.
Volkancığım beni sevindirir misin? Çiçek alarak.
He. Alayım mı?
beş kilo yüz lira, bizde iyisi yirmi lira, bizde iyisi yirmi. Mandalina, portakal tertemiz.
Volkan sen çekirdeği al da ben şuraya bir şeye bakayım tabaklara. Gelmediğini.
Ha?
Baban oradan çekirdeği alsın. Biz de şuradan tabaklara bakalım bir.
Şu tabağı her gün görüyor musun?
<laughs> Evet, benim kalbi güzel sevgili takipçilerim. Tekrardan kanalıma, evime hoş geldiniz canlar. Arkadaşlar biz alışverişten geldik. Alışverişten geldikten sonra e, evleri toparladıydım ama süpürmediydim, çektirmediydim. Tertemiz bir temizledim. Ondan sonra bir villa dağıttım. E, ve sağlık ocağına gittim geldim arkadaşlar. Saat bu arada üç, üç buçuk oldu. Şu an dörde doğru geliyor. Şöyle neler aldık, neler sattık bir göstereyim arkadaşlar. Hatice ablanın tezgahına uğradım arkadaşlar. Şöyle bir e, başörtüsü aldım. Hoşuma gitti. İster Medine örtünsün, ister ben örtüneyim. Şurada dursun da bunu bir yıkayayım biraz sonra. Şöyle bir şey aldım. Hmm. Bunun büyükleri de vardı arkadaşlar da. Salata tabağım çok olduğu için içine peynir falan koyayım diye. Bunu da açamayacağım. İnanın arkadaşlar şu parmağımdan hiç falan göremiyorum. E şöyle bir tabak aldım canlar. Porselen. Şurada dursun. Poşetleri de bir taraftan ikisini katlayayım da dursun. Şöyle bir mantar aldık. Ee, vallahi yüz T L'lik miydi, yüz elli T L'lik miydi, neydi bilmiyorum. Bunu tertemiz temizleyeyim. E, fırına süreceğim. Üzerine kaşar peyniri koyayım. Öyle fırına süreceğim. Yine şöyle bir yüz T L'lik e, salatalık aldım arkadaşlar. İnanın şu gördüğünüz salatalık yüz T L. İki marul, e, aman marul diyorum. İki maydanoz. Ondan sonra cema roka aldım. iki üç tane. E, marulumuz falan vardı arkadaşlar. Almadım. Şöyle bir lahana aldı Medine. Anne dedi canım istiyor dedi. Halbuki az önce dolabı açtım arkadaşlar. Dolaptan balık çıkardım. Poşetin içinde şey vardı. Ee, ne diyeyim sizlere? Lahana. Onu sarmıştık, dolaba atmıştık. Orada unutmuştuk. Ben de yok diye bak, e, çocuğun canı istediği aldım. Şöyle yüz T L'ye de lahanaya aldık. Yine şöyle e, dört kilosu muydu, beş kilosu muydu? Yalan olmasın yüz T L'ye mandalina aldım. <clears throat> Şöyle bir de pişinik e, siyah çekirdek aldık. Benim çekirdeğim vardı arkadaşlar da bitti. Gelen giden çok oldu. Kendimize kavurduk. Pişinik çekirdek aldık yüz T L'ye. Şurada da ne vardı? Şöyle bir kaşar peyniri aldım arkadaşlar. yüz elli T L.
Bir de şöyle yoğurt aldım. Süzme yoğurt. Bunu yarın şey yapacağım. Ee, ne diyeyim sizlere? Yoğurt çorbası. Yoğurt çorbası bulayım yarına. Bir de yanına yemek yaparız. Artık ne yaparım bilmiyorum. Şurada da Volkan pide almış gelmiş arkadaşlar. Pide var, e, baklava var tatlımız. O da orada pakette duruyor. Dolabımızda daha kadayıf tatlımız var. Otumu yıkadım. O kovanın içine yerleşecek, e, koyulacak. Kayıt evine gidecek. Bu arada zaman daralıp geliyor arkadaşlar. Yavaştan yavaştan akşam yemeğine de koyulalım isterseniz hep beraber. Bugün benim menümde e, fırına balık süreceğim arkadaşlar. E, şu hani etli balık oluyor ya, ondan. Dolabımda varmış, dolabımdan çıkardım. Yanına e, soğan, sarımsak, biber, domates falan koyacağım. Onu öylece fırına süreceğim. Dolmamız var. Bu arada kapımız çalıyor. Bakalım bir kimmiş. Melisa sanki kapıyı kıracak arkadaşlar. Bir görseniz. Annemi getirmeye gittiydi. Annemle Melisa gelmiş. Şöyle üç dört bazlama getirmiş. Marul almış gelmiş. Marul evde vardı arkadaşlar. Ben pazardan almadıydım. Annem getirmiş marulu da. Ben buraları toparlayıp ondan sonra akşam yemeğimizi bir hazırlayalım. Ee, bayağı bir saat falan kaldı. Ondan sonra görüşürüz. Volkan uykuyu aldı arkadaşlar. Şu otumu toplayın. Ben var ya gündüzleri hiç yatmayı falan sevmiyorum arkadaşlar. Uykudan uyandım mı bana ayrıyeten bir sinir geliyor. Ben gündüzleri hiç yatmam yani binde bir. Benim kedi yine bağırıyor dışarıda, yaz onun bir karnını doyuruyor. İyi iyi.
Hı?
Güzel.
Selamünaleyküm. Hayırlı akşamlar arkadaşlar.
Medine ile annem içeride konuşsun arkadaşlar da biz de Volkan'la yemeği hazırlayalım. Kaç çeşit yemek var arkadaşlar. Melisa da melemen istiyor. <laughs> Herhalde canım melemen istedi Melisa'nın. Sobamız yanıyor arkadaşlar, fırına sürüverelim. Volkan bak hele şunu kesiversem olur mu ki kuyruğunu?
Olur.
Balık mı yiyeceğim?
Mercimek çorbası var kızım. Ablam dolma doldurdu.
Yavaş yavaş dikkat et.
Ondan sonra cığıma
Ben onları yemem.
tatlımız var.
Şu biberi doğrayacağım mı?
Hangisini? Yok yok.
Ben keserdim.
Ben keseyim.
Elin şeyi ya. Tırnağın kırık, o yüzden yiyorum.
Ha. Vallahi kırık olsa da oğlum mecburen yapıyorum. Ama çok ağrıyor şuram.
Hmm, kötü kırılmış.
Bak Orhan ben şu balıkları seviyorum işte. Bugün pazara baktım da arkadaşlar yoğurdu. İyi onun yoğurdu.
Hmm, buz balığı bu ya.
Ama bunları ben seviyorum. Ben bu balıktan başkasını yemiyorum. Volkan artık sabaha kadar tavanı sayar. Biraz uykuyu salladın ya.
Yok canım ya.
Bugün sizler neler yapıyorsunuz arkadaşlar? Menülerinizde neler var? Şurada aynı şey gibi bir hoş olmuş değil mi?
Su almış gibi olmuş aynı.
Hmm. Şunu da şöyle dörde şaklayayım arkadaşlar. Ayhan Azat uyuyor arkadaşlar. Okuldan geldi, yoruldu herhal. Evet. Volkan ben buna yağ doksam mı ki biraz?
Vallahi sen bilin, ben bilmem.
Dokun ama balığın kendisi yağlı ya. Doksam mı dokmasın mı?
Biraz gezdirirsen yine iyi olur orada ya.
Ama şu balık çok yağlı.
Öyle mi?
Hmm.
O zaman gerek yok.
Peçetemiz değmiş. Yağlığımızda birazcık yağ kalmış arkadaşlar. Yine de şöyle gezdireyim de kuru kuru olmasın.
Sobanın kovasını değişecek mi?
Ulan içinde kömür var ya, üstüne biraz odun atsak kömür döksek olmaz mı?
O kömür mü tuttu? Sabah ki benim sönmüş dediğim şey ettim.
He, o daha iyi de tuttu, nasıl yandı?
Allah Allah. O zaman biz hep yanmıyor diye doku yok şimdi ya da söndü diye.
Arkadaşlar görüyor musunuz canlar? Fırın yemeğimiz.
Pişmeye hazır.
Aynen. Cebinde bir şey var mı?
Ha, iyi. Hasta mı da yiyor?
Burada da dolmalarımız var. Çorbamız var.
Hmm, iyi canım, o yaşlı dayanamaz.
Sobamız da yanıyor.
Şuradan al bak sevdiklerini de.
Arkadaşlar bizim balığımız şöyle pişti. Vallahi süper bir yemek oldu. Görüyorsunuz canlar. Mercimek çorbamız var. Dolmamız. Medine salata yaptı. Şalgam kesti. Melisa e, melemen yaptırdı arkadaşlar. Melisa melemen yiyecekmiş. Ayhan Azat da tost istiyor. Biz orucumuzu açalım, karnımızı doyuralım arkadaşlar. Videomuzu ondan sonra devam ederiz.
Azıcık şöyle karıştırsak iyi olmaz.
Evet sevgili takipçilerim, biz yemeğimizi yedik arkadaşlar. Medine'nin Melisa tezgahımızı topladı. Çay koydu Medine. Misafirlerimiz var. Şöyle atıştırmalık bir şeyler koyduk. Medine'm de çayımızı demledi. Bugün çekirdek aldım arkadaşlar. Şöyle tadına tuzuna bir bakalım diye fırına çekirdek sürdüm.
Namaz kılacağım da nerede şey namazım salonda mı?
Medine versin. Medine'm çayımızı içeriye götürdü arkadaşlar. Ben de videomu burada sonlandırayım. Meyve falan yıkanacak. Ee, zaten mutfağımız toplandı. Bu bulaşık makinemiz çalışacak. Onu da e, artık çayımızı falan içelim, meyvemizi, tatlılarımızı yiyelim. Ondan sonra çalıştırırım makinemizi. Akşam yemeğimizi yedikten sonra bir namaz kıldım arkadaşlar. Ondan sonra dünürler geldi. Ramazan abi, Teslime yenge, Mustafa geldi. Çayımızı içelim. Videomuzu da burada sonlandırayım arkadaşlar. Bugün videom biraz geç kalabilir. E, telefonu elime alamıyorum. <clears throat> Misafirlerimizle ilgileniyor. Bugünlük videomuz böyle olsun. Videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. İnşallah yarınki videomuzda görüşürüz. Bol bol beğenilerinizi bekliyorum. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Sağlığınıza dikkat edin. Umarım her şey gönlünüzce olur canlarım. Herkese hayırlı akşamlar.